Bir kuşlar veriyoruz. Kuşlar Ali 17, o yüzden krallar. Tabii ki de. Hemen geçelim. Kuşlarımız burada baba baba. Netlemiyor bu. Netledi. Evet. Kuşlarım ne yapıyorsunuz? Kuşlar. Kuşlar bak bak bana bak. Kuş ye. O ya parmak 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 sana parmak kuş ya. Bunlar kuş arkadaşlar. Kuşaya zarar verilmez. Bekleyin. Bu olayı saymıyoruz. Neyse kuşlarımız burada. Kuş seni benim benim. Anam! Bir şey oldu mu neyse. Kuşe! Baş! Panik! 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 Bö. Bakın arkadaşlar, bu kuş önemli bilgi verecekmiş. Adı kuşları çok iyi davranılması. Biz çok iyi davranıyoruz. Şunlara bakın. Ne güzel mis gibi yaşıyorlar. Ben bunun yerine olsaydım teşekkür ederdim. Bir teşekkür et lan. Bir teşekkür et. Bir teşekkür et yok ya. Küseceğim ben size bak. He. He. Bak teşekkür et. Kuşluyuz biz. Biz kuşuyuz. Sen bir aloye. Ben bir aloye. Sen bir zonoye. Ben bir zonoye. Kamerayı yiyor kuşlar. Kamerayı yiyor kuşlar. Mis gibi kamerayı yiyor. Mis gibi mis gibi mis gibi. Sen bir aloye. Ben bir aloye. Sen bir zonoye. Ben bir zonoye. Hepimiz kuşuyuz. Ye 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 ye. Tabi efendim. Ben kuş değilim. Yakala oğlum. Öldür onu. Saldır. Oo, ben bir kuşuyum. Hoppa. Oy. Kuşaya bakın. Sen bir aloye. Ben bir aloye. Sen bir zonoye. Sen bir zonoye. Bunu söylemiştim. Dur bakayım. Hepimiz neyiz? Kuş yeyiz. Hızlı geçiş zaman. Hızlı geçiş geldi. Kuşlara. Raya, huya, huydan huya. Görüşürüz. Bugünkü video ne kadardı, bu kadardı. Aa. Tamam, görüşürüz. Bye bye.